Merhaba Beren. Merhaba. Nereye gidiyorsun? Hadi ilerle ilerle annem. Ay Beren parka geldi. Çok güzel bir park var bizim burada. Havuzlu parkımız. Ve çok kalabalık, Beren de geldi. Evet Beren, değil mi? Çok güzel bir havuzlu park. Beren ve pandası havuzlu parka geldiler. Bugün çocuklar için 14 yaş altı sokağa çıkıyor. Beren hızlan hızlan. Yaşasın. Çok güzel. Yaşasın. Biz şimdi parka gidiyoruz değil mi Beren? Cıvıl cıvıl her yer çocuk. Her yer çocuk. Çok güzel. Bugün 20 Mayıs. Gel bakalım aşağıda parka gidelim Berencim. Beren, o balonu sana kim verdi? Kim vermiş? Biraz sesli konuş, hiç duyamıyorum seni.
Abla verdi.
Abla mı verdi? Gel bakalım gel. Gel bakalım hızlan hadi hızlan Berencim. Çok kalabalık, bakalım salıncağa binebilecek misin Beren? Binebilecek misin? Şurada da tavuk kümesimiz var büyük. Her çeşit tavuk var orada değil mi annesi? Evet, parkı gördük biz. Evet, kayacak Beren. Gel anne. Hı hı. Evet, Beren'in de var. Her şeyi var Beren'in. Kaydırağı var, salıncağı var. Parka yine de geliyor çocukları, arkadaşlarını görebilmek için. Tamam, boşalsın, sıra gelince bineceğiz anne. Şimdi bebek insin sen bin, tamam mı? Bebekler insin. Tamam, bebek insin sen bin.
Bekle Beren. Sen kaykay yap. Git kaykay yap. Sonra binersin. Gel elimizi yıkayalım mı çeşmeden? Hadi suyla elimizi yıkayalım. Balonunu ben tutayım. Gel gidelim suyla elimizi yıkayalım. Biz geldik. Beren, en önemli şeylerimizi unuttuk evde. Gel bakalım. Gel, burada su akıyor, gel. Gel. Beren gel. Beren gel, su. Dur ben seni tutayım. Beren dur, kendin ayakların ıslanır. Dur annem. Gel ben seni yıkayayım. Dur abi yıkasın kendini, ellerini.